Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Arda İrman, Barding hocam. Beni Bard olarak biliyor arkadaşlarım. Hepsi Bard diyorlar. Çünkü hayatım boyunca sürekli Bard oynadım. Bard'da ustalaştığımı düşünüyorum. Umarım siz de bu videoda benim ustalaştığım şeylerden keyif alırsınız. Ustalaştığım hareketlerimi yaptığımda çok keyif alırsınız. Bard değişik bir şampiyon. Yani karşı tarafa hasar vurmak, stunlamak, ne bileyim efendim defansif hareketler, agresif hareketler, bunların hepsi Bard'da mevcut. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bir sürü support cinsi var. Support cinslerinden bir tanesi babysitter supportlar. Bunlar nedir? Mesela atıyorum Soraka'dır, Janna'dır. Bunlar babysitter sınıfına girer veya işte Yuumi'dir. Bunlar babysitter sınıfına girer, yani bebek bakıcısı sınıfına. ADC'lerini sadece boostlama üzerine yetenekleri vardır. Onun dışında caretaker supportlar vardır. Hem ADC'lerini boostlarlar hem de kendi karşı tarafa da hasar vurabilen şampiyonlardır. Mesela Lulu hasar vurabiliyor. İşte belki Karma olabilir, Nami olabilir. Bunlar caretaker supportlar. Morgana caretaker supportlardan bir tanesi. Onun dışında arkadaşlar playmaker supportlar var. Mesela Pyke, mesela Blitzcrank, mesela Thresh. Bunlar playmaker sınıfına girer. Yani oyun yapıp ADC'sine kill veren supportlara girer. Şimdi bir de dördüncüsü Bard'tır arkadaşlar. Tek başına bir support cinsi olabilir. Onu söyleyeyim. Tek başına bir support cinsi olabilir. Çünkü bakın dikkat ederseniz hem stun'ı var. Yani ADC'nize oyun yapabiliyorsunuz. Hem can basabiliyorsunuz. W fullleyip buradanlık kasıp W'yu ciddi miktarlarda can verebiliyorsunuz. Bir tık babysitter özelliği var. Çok olmasa da bir tık babysitter özelliği var. Onun dışında arkadaşlar ultisiyle playmaker'lık yapabiliyor. Takımını defansif bir şekilde koruyor. Roam yapıyor. Roam derken yani şimdi terimler kullanıyorum. Bilmeyen arkadaşlara da söylemek istiyorum. Roam gezmek, yani lane dışına çıkıp haritayı dolaşıp kendi takım arkadaşlarına katkı sağlamaktır roam. Jungler dışında yani lane'den çıkıp yardım etmektir. Bard roam üzerine tasarlanmış bir şampiyondur. Micinleri toplaya toplaya, şimdi bazıları diyecektir Micin nedir? Micin Bard'ın pasifi, birazdan şimdi onları da göstereceğim size. Çok güzel bir oyun olacağına inanıyorum. Umarım siz de keyif alırsınız. Arkadaşlar bu arada rünlerden bahsedeceğim size. Ben elektrik ver giriyorum. Meta'nın kölesi olmak istemiyorum. Tabii ki de bir meta vardır. Tabii ki de azim rünleriyle de girilebilir Bard'a. Son zamanlarda görüyorum ki çok fazla etrafta muhafız var. Yani muhafız rünüyle oynanan Bard var. Arkadaşlar tabii ki de önemli. Tank olmak, ADC'nizin hasarını engellemek. İşte o gelen o burst hasarı, atıyorum ne bileyim AP şampiyonlara karşı o burst hasarı bir anda çok kritik bir hamle o. ADC'nizi koruduğunuz zaman o rünle çok kritik bir hamle ama benim oyun tarzıma uymuyor. Ben kesinlikle Bard'da ilk Q düz vuruşumu attıktan sonra rakibe yarı can atmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü elektrik ver girdiğiniz zaman Q düz vuruş attığınız an direkt yarı cana iniyor. İnmese bile Bir düz vuruş daha atınca yarı cana giriyor. Yani Bard'ın bu konuda çok basit bir kombosu var. Q düz vuruş düz vuruş abi direkt. Elektrik ver bir patlıyor, yarı cana iniyor. Zaten ADC'nizin bütün yetenek kiti var elinde. O da all-in yapıyor, kesiyorsunuz. Veya ilk Q şöyle bir şey örnek vereyim size. İlk Q'yu attınız, düz vuruş attınız. Ondan sonra ADC karşı ADC elektrik verle hasar yedi, potunu kullandı. Kullanmazsa bir Q düz vuruşa daha çeyrek canı kalır. Direkt all-in yapabilirsiniz. Pot kullanmak zorunda. Potunu kullandıktan sonra biliyorsunuz ki arkadaşlar Doran kılıcıyla girdiği için ADC'ler tek potu oluyor ve can çalması için de çok fazla zamana ihtiyacı var. Bunu engelliyorsunuz. Q düz vuruş potunu basıyor. Canı fulleniyor. Elektrik ver geliyor. Bir Q düz vuruş daha geri çıkıyorsunuz. Artık her vurduğunuz hasar yanınıza kar kalıyor. Potu da kalmayınca yapacağı hiçbir şey kalmıyor. Bir Q düz vuruş daha, ondan sonra elektrik ver patlıyor tekrardan. Flash tutuştur. Bir düz vuruş daha. Bitkinlik yemezseniz çok rahat kill'i alıyorsunuz arkadaşlar. Önerilen başlangıç eşyaları var. Yadigar kalkan geriliyor artık. Fakat biz her zamanki gibi büyü hırsızının marifetiyle hasar katkısı sağlamak istiyoruz. Bard'la ilk Q açılır. İlk Q fullenir. Q biliyorsunuz ki çok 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 önemli bir skill'idir Bard'ın. Yani Q attığınız zaman çok böyle o elektrik verle o sesi duymanız lazım. Böyle Q cız, o sesi gelecek abi. Ondan sonra rahat rahat bu bam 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 vuracaksınız. Arkadaşlar E ve R, ben böyle oynuyorum Bard'ı. E ve R'yi otomatik oynamıyorum. Çünkü ultiyi bu şekilde görmek istiyorum. Yani ben böyle alıştım. Böyle oynamayı seviyorum. E'yi de aynı şekilde görmek istiyorum. Buraya mı açacağım, buraya mı açacağım? Buraya. Çünkü E'yi otomatik oynadığınız zaman buraya açarsınız. Şimdi buraya gider. Veya şuraya falan gider yanlışlıkla. Veya işte atıyorum buradan buraya açmak istiyorsunuz. Yanlışlıkla buraya falan açabilirsiniz. Bu da takım arkadaşlarınızı trollemek veya işte ne bileyim yanlış pozisyonda kalma gibi sebeplere, sonuçlara ulaşabilir. Şimdi ilk baştaki hasar dediğim gibi çok önemli. Bard'da ilk vurduğunuz hasar çok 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 önemli. Oyunun direkt lane'in kaderini değiştiriyor. İlk attığınız stun, bakın. İlk tutturduğunuz stun çok önemli Bard'da. Bunu hiç unutmayın. Minyonların hareketlerini çok iyi gözlemleyin. Farmların hareketlerini çok iyi gözlemleyin. Yani farmların adımlarını, çünkü farmlardan stun atacağız. Q sekiyor ve rakibe stun atıyor. Bard'ın gönderdiği enerji oku bir veya iki rakibe bilmem kaç hasar veriyor. O çok önemli değil. Stun atıyor. Arkasında bir rakip varsa stun atıyor. Mesela şimdi şöyle yürüdük. Bir düz vuruş attım. Tamam. Tamam. Kaçtı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Range'i çok kısa arkadaşlar Q'nun. O yüzden birazcık dikkatli olmanız gerekiyor. Rakibe çok fazla yaklaşmak zorunda kalabiliyorsunuz. Stun düz vuruş atabilirim. Düz vuruştan sonra elektrik verle yarı can alabilirim ama şu anda çok riskli bu hareketler. Thresh var karşıda. Bakalım ne açmış. Şuradan bakabiliyoruz. E açmış. Evet, ikinci W fullleneceğiz tabii ki. Şöyle bir koyalım. 2 olur olmaz direkt W'yu koyuyorsunuz. W ilk başta 30 can veriyor. 30 artı 5. Ondan sonra bekledikçe şu oluyor. Bu çiçek mabet dediğimiz şey çıkıyor. Ve şu an hazır mesela. Daha fazla can veriyor. 70 artı 10 can veriyor. Çok daha fazla can veriyor ve bunları biriktiriyorsunuz.
Arkadaşlar bakın. Bak hiçbir şey yapmadım. Sadece Q düz vuruş. ADC'nin canına bakın. ADC'nin canını gördüm. Sadece Q düz vuruş vurdum. Hiçbir şey yapmadım. Çok ekstra bir hareket yaptım mı? Hayır. Yapmadım. Sadece Q düz vuruş vurdum. Şuradan da bir stun geldi. Düz vuruş tutuştur. Bir düz vuruş daha. Tamam. Devamı gelmedi. Şimdi Mici'nin sesi gelecek. Bakın arkadaşlar. Şifa geldi. Sıkıntı yok. Şifa aldık. Benim flash'ıma karşı takımın şifası gitti. Şu anda bayağı bir sıkıntıda karşı takım. Benim kaçma skill'lerim var. Onların yok. Böyle bir dezavantajları var. Tamam. Arkadakini alsın. Arkadaşlar bu arada micinler görüyorsunuz. Haritada micinler var. Bu en önemli noktası. Pasifinizi okuyarak micinleri size ne sağladığını öğrenebilirsiniz. Mesela diyor ki en aşağıda 4 tını toplandı diyor. Bir tane daha toplanırsa micin saldırıları yavaşlatma etkisi uygulayacak diyor. Şu an 1 kaldı bakın. İlk güçlendirmemizi alacağız. Hop güçlendirmemizi aldık arkadaşlar. Her vuruşumuz artık %25 saldırılarımızla beraber. Sıkıntı yok. Stun'ımızı koyamadık. Arkadaşlar bakın görüyor musunuz? Hasarı görüyor musunuz ya? Oğlum sen çıkacaktın. Benim ADC'm kaçsın diye attım ama Thresh girdi. Sıkıntı yok. My bad yazdı. Sıkıntı yok. Lane'i pushlamak istiyorum ama pushlamayacağım. Çok riskli. Manam yok. Karşı jungle gelebilir. Sadece son vuruş alacağım. Manamı harcamak istemiyorum. Evet. Tam pushlayamadan base atmak zorunda kaldım. Micinlere gelelim. Arkadaşlar dediğim gibi pasifleri şu anda 5 yazıyor bakın. 5 tını daha toplamam gerekiyor ikinci güçlendirmeyi almak için. Bu güçlendirme güçlendirme gidiyor. Bakın diyor ki en aşağıda. Diğer yazıları çok detaylı. Çok önemli değil. En önemlisi en aşağıda yazan arkadaşlar. 5 tını toplandı diyor. 5 tane daha toplanırsa diyor Bard aynı anda bir micine daha sahip olur diyor. Bu arada ben direkt kefaret rushlıyorum Bard'da. Onu söyleyeyim. Çünkü ulti ile beraber çok iyi kombolanıyor. İşte aradığınız özellik. Lane'e hızlı gitme özelliği arkadaşlar. Tık diye gittik. Çok seri bir şekilde gittik. Şuradan. Arkadaşlar bakın gördünüz mü diyecektim. Bard çok vuran bir hero. Benim ADC'min böyle zamanlarda çok dikkatli olması lazım ki neredeyse W ile kurtuluyordu. Fakat orada bir W atmayı tercih etti ve öldü. Gördüğünüz üzere arkadaşlar AP bir şey çıkmıyoruz ama çok vuruyoruz. Sadece micin topluyoruz. Ve micinleri toplarken şu W'yu Bard'ın W koyduğumuz zaman şu W'ları koyuyoruz ya, rahat rahat gezebiliyoruz. Diyoruz ki ADC'mize safe oyna, micinlerimizi alacağız. Micinlerimizi aldıktan sonra Görmediğim için failledim. Düz vuruş attım. Girdim, çıktım. Hayır hayır hayır. Hayır. Evet, çok iyi abi. Hasarı tamamladık. Çok vuruyor arkadaşlar var. Çok vuruyor ya. Çok vuruyor ya. Ne yapıyor bu? Ulti gelir gelmez attım. Bitişine stun direkt. Ultinin sesi çok önemli. Bakın. Ultide ses çok önemli. Oynadıkça alışacaksınız. Atıyorsunuz. Bittiğinde tam Q. Tam bittiğini gördüğünüzde atmayın arkadaşlar. O zaman rakibe hamle yapma zamanı verirsiniz. Bitmeden önce Q'yu çıkaracaksınız elinizden. Tam böyle çarparken ulti kalkacak, o zaman stun yiyecek. O zaman daha çok etkili oluyor. Bilginiz olsun. Rakibin flash'ı falan filan varsa direkt tepki verebiliyor. Direkt flash atıyor. Bu da çok önemli bir bilgi. Evet, kefaretimiz bitti. Hayırlı olsun vatana millete. Şunu aldık. Bakalım ne zaman bitecekmiş. Biraz daha var, o yüzden kainin merceğine geçmedik. Şimdi 10 micinimiz var. Fazla micin toplayamadık. Biraz fight yaptık. 2 kill'imiz var. 2 asistimiz var. ADC'mizin 2 kill'i var. 2 asisti var. Aphelios'a karşı çok güçlü bir matchup olmamasına rağmen Kai'Sa şu anda lane'de üstün. Bu da tabii ki istediğimiz bir şey. Tamamıyla Bard'ın hasarından geliyor. Şu olay. Şuradan bir attık. Tamam, sıkıntılı. Geri çıktık. Bakın gördünüz. 3 micin daha toplarsam ekstra ne diyor? Hedefin içinden geçer diyor saldırılarım. Fazladan hasar verir diyor. Yavaş yavaş güçlendirmeler geliyor bakın. 5 tını topladıkça her tını başına güçlendirme geliyor. Bir ulti daha. Fener atacak. Stun'ı şey atabilirdim. Hasar vurmak için kefaret bastım. True damage yiyecek. Tamam, aldık onu. Çok güzel. Çıktık abi. Çıktık. Çok iyiyiz. Görüyor musunuz? Bard'ın etkisini görüyor musunuz? Hiçbir şey yapmıyoruz ya. Ekstra oynadım mı? Hiçbir şey yapmadım ya. Q'muz bile tutmadı orada. Sadece ulti. Bard gerçekten çok güçlü. Alınması gereken, iyi oynandığı zaman karşı tarafı mahveden bir şampiyon. Şimdi bu hata yapıyor burada. Ben flash Q ile gireceğim buraya. E ile çıkmaya çalışacağım. Vurmak zorundaydım çünkü hasar tamamlamak için. E'miz olduğu için çok rahat girdik bu arada. Çünkü E'miz vardı. Şimdi buradan stun'ı atıp çıkmaya çalışacaktım ama yok. Stun yemedi. Stun yemedi. Geri çıktık. Şimdi mesela manamız kaç? 400, 495, 500 falan. Tık aldık. 470'e çıktı. Her micin bir mana demek arkadaşlar. Bir mana derken mana veriyor size. %12'sine eşdeğer mana veriyor. Azami mananızın. Yani çok fazla manam var, işte 3000 manam var, işte 5-5 veriyor, öyle bir şey yok. %12'sine eşdeğer. Ne kadar fazla mananız varsa o kadar fazla veriyor mana.
Şimdi manayı fullledik. Bakın W koydum. Manam gitti. Hop bir daha fullledik manayı. Ultim var. Tekrar döndü. Cooldown girdim ürünlerde. Graves burada. Orada Graves'i kestim sanırım. Terse kaçtı. Düz vuruşta slow atacağım. Q tutuştur öldü. Support'um üzerinde sadece kefaret var. Sadece kefaret var üstümde. Hah. Bir düz vuruş daha. Çok slow yedik. Geri çıktık. Tamam çıktık oradan. Bakın sadece kefaret var arkadaşlar. Yanlış anlamayın. <laughs> Sadece kefaret var üstümde. Bu nasıl bir hasar? Bu nasıl bir hasar arkadaşlar? Şunu bir düşünün. Bard almıyorsunuz ya, ben çok üzülüyorum yani. Bard alınması gereken ve gerçekten de bilenlerin elinde çok tehlikeli olan bir şampiyon. W atarsan ultim yok değil mi? Tamam. Şöyle bir salak stun'ı diyoruz ben buna. Yok. Ve çaktırmadan geri giderken tık Q atıyorsunuz. Son minyon uzuyor. Stun ve adama çarpıyor. Şimdi şurada kefaretli bir oyun yapabiliriz. Kai'Sa'mızın ultisi geldi. Yaptık oyunumuzu. Bir daha vurduk. Bir daha vurduk. Geri çıktık. Bir düz vuruş daha. Q'muz geldi. Stun değil. Stunmış. Ama vuramadık. Görüşümüz gitti. Bir düz vuruş daha. Ultimiz gelecek birazdan. Salak stun'ı olmadı. Ben salak stun diyorum buna. Şimdi Graves'i burada darlamamız gerekiyor. Darlamayacağız. Darlayamayacağız. Aphelios gelirse bu arada öldüler. Şöyle prediction ulti atalım. Görmeden. Tamam buraya attık. Görmeden bir Q daha. Düz vuruş. Biraz fazla zorladık ama sanırım kill'i alacağız. Çok güzel. Öldük. Takımımızı da kastırdık. Gayet worth, gayet worth, gayet worth. Çok güzel, çok güzel. 5-1-4 gidiyoruz abi. 5-1-4. 5-1-4. Aman aman aman. Şimdi size bir tüyo daha vereceğim. Bunu da herkes vermez. Biliyorsunuz Buzluğan Eldiven çok güçlü bir çar. Gezgin bence vazgeçilmez. Eğer ki öndeyseniz vazgeçilmez. Sonra pırıltımızı çıktık. Kain mercanimizi döndük çünkü buz dişimizin yükleri tamamlandı. Hemen uzun bir tünelle takımımıza çok seri, çok seri yardım gidiyoruz. Çok seri. Bard'la her geldiğinizde geliyorum, geliyorum deyin, geliyorum deyin. Güven verin. Güçlüsünüz çünkü. Ultiniz var, her şeyiniz var. Şu olmuş gibi bir şey. Yani. Ulti gelmiş gibi bir şey. Sanırım ejder alıyorlar. Ejder alıyorlar. Dodge'ladık. Ejder alıyorlar. Ben buraya girebilirim. Çünkü buraya girebiliyorum böyle. Yüksek elo, düşük elo fark etmiyor. Bard her eloda çok vuruyor. Hop.
Bir salak stun'ı. Dur, düz. Çok güzel. Öldü. Aphelios ulti. Şimdi bitişinde kefaret bastık. Hop, stun'ımızı koyduk. Koyamadık ama kefaretten damage'ı da yedi. GG. Çok basit. Düzgün oynayın. Sakin oynayın. Bard oyunu zaten yavaş yavaş kendi kendine size getiriyor. Böyle bir şampiyon yani, böyle bir char. Thresh'i keseceğinizi anladınız ya. Direkt ultiyi attınız ADC, o da kaçamadı. Kaçma şansı yok. Flash atması lazım. Yani şöyle söyleyeyim size. Her skill'in cooldown'unun hissedileni vardır arkadaşlar. Mesela şimdi benim 73 saniye bir cooldown sürem var ultimde. Ama ultim çok fazla prosesten geçtiği için mesela ultimin düşüş saniyesi var. Sonra başında bekleme sürem var. Adamı stunlayıp kesme sürem var veya ölme sürem var, fark etmiyor. Orada bir fight oluyor. Ve ultinin etkisi çok uzun süreli devam ediyor sizde. Ve hissedilen 30 falan oluyor yani. Ultinin hissedilen cooldown'u 30 oluyor. Yani ultiyi atıyorsunuz, kapışıyorsunuz, adamları kesiyorsunuz. Bir anda bir bakıyorsunuz 30 saniyeniz kalmış ultinize. Yani hissedilen ulti cooldown'u 30 saniye diyebiliriz. Bu benim tabirim. Daha önce bu tabiri kullanan var mı bilmiyorum. Hissedilen ulti saniyesi 30 saniye. 63 dediğine bakmayın arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Bakın 30 micinimiz olmuş. 5 micin daha toplamam gerekiyor. Aphelios'u gördüm. Çok güçlüyüm. Çok güçlüyüm. Q, düz. Ulti buraya. Flash, düz vuruş, öldü. E'le de kaçtık. Darlayın. Rakibi darlayın. Güçlüsünüz. Yani üzerinizde buzdoğan pırıltı var. Gayet güçlüsünüz. Tanksınız, defansifsiniz. Pasifleriniz var. İşte micinlerinizi toplamışsınız. Karşı rakip fazla AD item çıkmamış. Bunu kullanın. Her hero'da bunu kullanın. Sadece Bard'da değil. Her hero'da kullanın. Bard'da özellikle kullanın. Çünkü kaçabiliyorsunuz. Rakibi oyun yapabiliyorsunuz. Kendinize ulti atabiliyorsunuz. Hiç sıkıntı değil. Ya ben her şu öğretici video çektiğimde tekrar aşık oluyorum ya Bard'a. Salak stun'ı diyorum buna. Yemedi. Salak stun derken arkadaşlar rakibe salak yani salakta. Hani çaktırmadan stun. Salak stun'ı. Böyle giderken uzuyor çünkü bakın uzuyor. Dümdüz giderken minyon dalgası attığınızda özellikle çok değişik etkiler yaratabiliyorsunuz. Bakın istedilen ulti cooldown'u dedik. Kefaret bastım kendime. Korktum çünkü orada bir anda. Ne yapıyor bu Graves? Öyle bir şey yok. Rakip takımdaki adam ölmesin diye yapmak zorundaydım. Şimdi bir dive'ımız var buna. Bu arada onu söyleyeyim.
Tekrar geri döndük. Kulenin hasarı bitti. Tekrar geri döndük. Hiç AP çıkmıyorum. Dikkat ettiyseniz hiç AP çıkmıyorum. Sadece rakibi oynuyorum. Darlıyorum. Micin topluyorum. Aynı zamanda size <laughs> bir şeyler anlatıyorum. Aynı zamanda da oynuyoruz. Yani ekstra bir hareket yapmıyorum. Ne bir faker gibi oynuyorum ne bir şey yapıyorum. Bard oynuyor. Tamamen Bard oynuyor. Benim sadece Bard'a karşı bir bilgi birikimim var, öyle söyleyeyim. Şimdi rakibe görüşünü aldık. Bakın burada bir ward'ımız var. Ben atmışım, bakın solda yazıyor. O görüş çok önemli. Takıma bakın, hissedilen dedim ya 30 saniyede. Sanki 30 saniye geçmiş de ultimiz yine geldi. Çok saçma. Şimdi şuraya atacağım ki kaçamasın. Tamam. Tamam, kaçtım abi. Çok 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 zorlamayalım. Çok zorlamayalım. Geri çıkalım. Bakın hissedilen 30 dedim ya, bakın bir anda 37'ye düştü. Sonra takımımız kastıktan sonra kendi kendine oynuyor bakın. Kendi kendine oynuyor takım. Kendi kendine oynuyor takım. Ondan sonra sadece düz vuruş atsanız bile. Bu arada şunu söyleyeyim. Bard önde olduğunuz maçta oyunu bitirmek adına çok daha iyi bir şampiyon. Geri düştüğünüzde daha iyi diyemem. Geri düştüğünüzde bir tık daha sıkıntı yaşadığınız bir şampiyon. Ama özellikle öndeyseniz, takım olarak öndeyseniz çok daha rahat oynuyorsunuz. Ultiyle adamları yakalıyorsunuz. Kuleleri donduruyorsunuz. Kule altı girebiliyorsunuz. İşte ne bileyim karşı rakip sizin bir hatanızdan dolayı fight vermişsinizdir ama hala çok güçlüsünüzdür. İşte Baron'a ulti atarsınız, tekrar dönersiniz, fight yaparsınız falan filan. Yani çok yönlü bir şampiyon. Kesinlikle oynanması gerekiyor. Bir ulti Garen'e. Dedi mi bilmiyorum. Kefaret. Tamam, çok güzel. Şu anda şımarabiliriz bu arada bir tık. Bir tık şımarabiliriz ama yok, şımarmayacağım. Şımarmak hiçbir yerde iyi değil arkadaşlar. Şımarmayın. Oyunu bitirmeye oynayın arkadaşlar bu arada Bard'da. Late game'de çok güçlü olmasına rağmen ne kadar tank çıkarsa çıksın tank bir şampiyon olmadığı için güçlü şampiyonlara karşı direkt tek yiyebilirsiniz. Direkt tek yiyebilirsiniz yani. İstediğiniz kadar tank çık. Yani full tank olun. Özelliği tank bir şampiyon olmadığı için işte ne bileyim base canı, base zırhı, base büyü direnci çok fazla olmadığı için level arttıkça da işte base büyü direnci, base zırhı çok fazla artmayan bir şampiyon olduğu için hemen kırılgan olabiliyorsunuz.
Ölü adamın zırhı şu anda kafi hızlanmak için. Ve karşı tarafta da sadece zorlandığım rakipler sur verdiler. GG, well played. Bu kadardı yani Bard çok zorlanmadım. Tabii ki de siz ilk başlarda oynarken çok zorlanacaksınız. İşte abi işte senin gibi yapamadım, işte şöyle oldu, böyle oldu diyecek olabilirsiniz bana. Fakat asla öyle değil. 2-3 maç sonra çözebiliyorsunuz tamamen Bard'ı. Evet arkadaşlar, S artı almışız. Takım arkadaşlarımı görüyorsunuz. Jungle'ımız hiç ölmedi. ADC'miz 11 kill aldı. Bir anda uçtu ADC'miz. Bakın bir anda uçtu. Adamları tuttuk, stunladık. Yani hiç oynatmadık. Hasarımıza bakalım. Eşyalarımıza bakalım. Bir tane bile AP eşyamız yok. Sadece artı 45 yetenek gücü gerçek buz parçasından, buz dişin gelişmiş özelliğinden geliyor. Grafiklere bakıyoruz arkadaşlar, bakın. Şuna bir bakın. Şuna bir bakın. Oh my god. Hocam. Aphelios'tan fazla vurmuşuz. Thresh'i geçtim. Cassiopeia çok oynayamadı. Tamam eyvallah. Garen'den fazla vurmuşuz ki top laner'lar hep birbiriyle takasa giren şampiyonlardır. Bakın. Hep birbiriyle takasa girerler. Ne olursa olsun vururlar. Bakın. Tank Bard'la vurduğumuz hasara bakın. Görün. Bunu görün. Bard'ın ne kadar güçlü olduğunun farkına varın. S artı almışız. En sevdiğim olayı da ne kadar tank çıkarsanız çıkın vuran bir şampiyon abi. Bard vuruyor. Ne kadar da late olursa olsun o kadar fazla vuruyor. Yani bir Nasus gibi, bir Veigar gibi oyun uzadıkça hasarı artıyor. Çünkü micin toplama süreniz uzadığı için oyun uzadıkça daha rahat micin topluyorsunuz. Ölüm süreleri çok fazla oluyor rakibin. Rakip öldükten sonra haritada rahat rahat dolaşabiliyorsunuz. Lane'ini terk ettiğiniz zaman çok rahat mid'e, yukarıya, baronu alırken, wardlarken, etrafı wardlarken micinlerle çok rahat hareketler yapabiliyorsunuz ve çok güzel kasabiliyorsunuz. Ayrıca en önemli özelliği arkadaşlar, onu da söylemeyi unuttum, onu da söyleyeyim. Topladığımız micinler experience veriyor arkadaşlar. O yüzden de Roam karakteri Bard. Bir micin topladığımızda bize experience veriyor. Yani tecrübe puanı veriyor. Atıyorum 5 level'sınız ve tecrübe puanınız %99'da kaldı. Bir micin aldığınızda level 6 olursunuz ve ulti atabilirsiniz. Ya da işte lane'i terk ettiniz. İşte lane'i terk ettim, level 4 kaldım, öyle bir durum yok arkadaşlar. Ne kadar tını toplarsanız o kadar tecrübe puanı kazanıyorsunuz. Lane'i terk etseniz bile tecrübenizden geri kalmıyorsunuz. Bard böyleydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Daha fazla böyle öğretici videolar gelsin isterseniz daha da fazla, daha da fazla, daha da fazla Bard oyna. Abi Bard oyna, adamların içinden geç. Abi Bard oyna, adamlara tek at. AD Bard yap, AP Bard yap. Hepsini yapacağız. Ama şimdiden söyleyeyim, en güçlü Bard support Bard'tır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.